Evet arkadaşlar, Kasım'ın on beşine geldik. Biz bunu geçen yıl yapmıştık Kasım ayında. Bir yıllık çeliklerimiz arkadaşlar. Bu gördüğümüz nar ve bu da incirimiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. İncirimizi çok büyük bir şekilde yaptık arkadaşlar. Normalde aynı bu şekilde yapıyorduk. Bunu denemek amaçlı daha kalın odunsu bir şekilde yaptık. Şimdi biz bunların köklerine bakacağız. Ve bir tane saksı alacağız. Şu an ikisi aynı saksıda. Köklerine bir bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha fazladır bu kök. Arkadaşlar yalnız biz kendimiz çektiğimiz için bunu şimdi de incirimizin köküne bakalım arkadaşlar. Evet, tek el olunca biraz zorlandık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu da yeterli bir kök arkadaşlar. Bunu biz devamlı Kasım ayında yapıyoruz. Yine bunu bir yere ekeceğiz. Bunda normal toprak, perlit kullanmışız. Çiçek toprağı kullanmışız biz. Siz normal toprakta da yapabilirsiniz. Bu videolarımızı biz öncelikle YouTube kanalımızda paylaşıyoruz. Ondan sonra da köy dernekleri, ilçe dernekleri, il dernekleri bu şekilde sosyal medya hesabımızdan paylaşıyoruz ki bizi izleyen arkadaşlarımız da bunları denesinler, yapsınlar. Herkes kendi evinin önünde bir şeyler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi incir çok kolay bir şekilde kökleniyor. Ne kadar kalın olsa da gördüğünüz gibi. Yine narımız arkadaşlar görüyorsunuz. Bu kök daha çoktur da biz bunu tek elle sökmeye çalışınca bir kısmı toprakta kaldı. Bu kök zaten yeterli. Bu ay son ay arkadaşlar, Kasım ayı. Ölçüsünde görüyorsunuz. İki karış. Bak bir karışı toprağın altında arkadaşlar görüyorsunuz yer yarıya. Bir karışı da yukarıda köklendi narımız.
Bu şekilde ağaç oluyor arkadaşlar. Muhtemelen bu tür ağaçları fidancılar da böyle yapıyordur. Öyle düşünüyoruz bazılarını. Ki gül oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz bu aylarda. Böğürtlen oluyor. Bu şekilde köklendirmemizi yapıyoruz arkadaşlar.